Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın önemli açıklamalarıyla başlayalım bu bölüme. Cumhurbaşkanı Türkiye'nin S dört yüzleri Sinop'ta test ettiğini söyledi. Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen açıklamalara tepki gösterdi. Herhalde kalkıp bunu Amerika'ya soracak değiliz dedi. Erdoğan'ın gündeminde Ermenistan'ın Azerbaycan saldırıları da vardı. Türkiye'nin en az Rusya kadar burada barış için yer alma hakkının olduğuna inanıyorum dedi.
Testler doğrudur. Yapıldı, yapılıyor. Ve Amerika'nın bu yaklaşımı kesinlikle bizi bağlamaz. Çünkü biz elimizdeki bu tür imkanların testini yapmayacağız da neyi yapacağız? Herhalde bunu da biz kalkıp Amerika'ya soracak değiliz.
S dört yüz hava savunma sisteminin Sinop'ta test edildiğini doğruladı. Türkiye'yi eleştiren A B D'ye tepki gösterdi. Yolumuza devam edeceğiz dedi.
Yunanistan'ın elinde S üç yüzler var. Bırakın testini, kullanıyor. Oraya böyle bir şeyi Amerika soruyor mu veya söylüyor mu? Yok. Yani burada özellikle Rusya'ya ait bir silah olması demek ki bu beyefendileri rahatsız ediyor. Biz kararlıyız. Yolumuza da aynı şekilde devam ediyoruz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan İstanbul'da Cuma namazı çıkışında soruları yanıtladı. Ermenistan'ın Azerbaycan'a yönelik saldırıları da vardı gündeminde. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev'in Türkiye neden Minsk grubunun eş başkanlarından biri olmasının önerisini değerlendirdi.
Sayın Aliyev'in ifadesini bir kenara koymak mümkün değil. Yani burada eğer Rusya ne kadar burada çözüm için, barış için yer almayı düşünüyorsa, Türkiye'de en az Rusya kadar burada barış için yer alma hakkının olduğuna inanıyorum. Çünkü Minsk Agit ortaklığında Türkiye'nin de biliyorsunuz Agit'ten dolayı yeri var. Ve şu ana kadar Minsk üçlüsü olarak maalesef alınan bir netice olmadı. Azerbaycan haklı talebini ortaya koyuyor.